Ölüm işte böyle geldi. Her şey bir anda oldu bitti. Korkunç patlamayla önce içeriği alevler sardı, ardından simsiyah bir karanlık. Görüntüler Antalya'da 3 kişiye mezar olan tekstil atölyesinin güvenlik kamerasına ait. Saat 08.30'u gösteriyor. Firma çalışanları Mustafa Kınay, Tuğba Anak ve Faik Aslan iş yerinde. Çalışanlar aslında ölümün çok yakınlarında olduğunun farkında. Gaz kokusunu alan Faik Aslan elinde fenerle geziyor, elektriği açmıyor. Eli belki de gaz kaçağını haber vermek için gidiyor telefona. Yanında atölyenin bekçisi Mustafa Kınay var. Muhasebeci Tuğba Anaksa kapıda duruyor. Bekçi Mustafa Kınay'ın eli elektrik düğmesine gidiyor. Düğmeye basıyor ve sıkışan gaz bomba gibi patlıyor. Patlamanın şiddetiyle içeridekiler ölüyor, kameranın kaydı da duruyor. Bir başka güvenlik kamerası ise patlamanın olduğu yerin hemen bitişiğindeki oda. Alevler buraya ulaşmıyor ama içeride taş üstünde taş kalmıyor. Patlamada ölen 3 kişiden geriye dehşet anının yaşandığı bu son görüntüleri kaldı.